İzmir Tarım uygulamamız, çiftçilerimizin yararına sunmuş olduğumuz bir uygulama. Kayıt yaptırdıktan sonra tarlalarını ada parsel ya da elle çizerek sistemin içine girmeleri gerekiyor. Uydu Türkiye'nin üzerinden üç günde bir geçmekte. üç gün içinde bize bütün verileri verebilmekte. Burada aldığımız verilerle beraber erken uyarı sistemlerini devreye sokabiliyoruz. Bu nedir? İşte yağış gibi, don gibi, hasat zamanı gibi, hastalık zamanı gibi birçok veriye ulaşabiliyor. Toprak sıcaklığı, toprak nemi gibi otuz santime kadar toprak nemini de verebilmekteyiz. Böylelikle çiftçi ne zaman sulama yapması gerektiğini, ne kadar sulama yapması gerektiğini buradan ulaşabiliyor. İlaçlama zamanı gibi bir durumumuz var. Rüzgar hızını hesaplayarak ilaçlama zamanlarını verebiliyoruz. Çiftçilerimiz anlık olarak tarlanın üzerindeki buluta dair, yani bulut bile olduğunda onu bile anında öğrenebilecekler. Tarlanın üzerinden geçen yağış miktarının ne kadar olduğunu, kaç kilometre kaldığını, kaç dakika sonra ya da kaç saat sonra tarlaya ulaşacağını bile ellerinde olabilecek. Böylelikle çiftçilerimiz yapmış oldukları ürünle ilgili tüm detayları alıp e, hasat zamanına kadar sağlıklı bir şekilde ulaşabilecekler. Mesela e, şu an Ödemiş bölgesindeyiz. Ödemiş bölgesinde de e, patatesle ilgili birçok don olayı gerçekleşmekte. üç gün öncesinden biz donla ilgili çiftçiye bilgi verdiğimiz için e, çiftçilerimiz de anlık olarak gün içinde onunla ilgili tedbirlerini alabilecekler. Bu sayede de e, büyük bir zarardan kurtulmuş olacaklar.
Üreticilerimizin doğru bilgiye doğru anda sahip olmaları bizim gıda arzında da olabildiğince daha az kayba sebep olmalarımız gündeme gelecektir. Belediyemizin ve Başkanımız Sayın Tunçsoy'un ortaya koymuş olduğu başka bir tarım mümkün vizyonumuz var. Bu vizyonun iki temel ayağı var. Bir tanesi iklim değişikliği yani kuraklık, bir diğeri ise yoksullukla mücadele. Bu uygulama bize her iki ana temanın da ana amacın da yerli yerinde mücadelesini sağlıyor. Bir taraftan iklim değişikliği üzerinde gerçekleşecek olan felaketlerin önüne Bir parça geçilmesini sağladığı gibi aynı zamanda doğru hasadı doğru zamanda yapılamaması konusunda da yoksulluğa karşı bir mücadelede bizim destekçimiz olacaklar. Zamanında elde ettiğimiz ürün tüketiciye de çok daha sağlıklı, aracısız ve uygun bir fiyatla ulaştırılmasını sağlayacaktır.
Bizim burada çiftçilerimiz, üreticilerimiz bilinçlenmesi açısından biz bunu yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Erken don oluyor veya şiddetli yağmur oluyor. Önceden tahmin edilemediği için hasatı toplamak zorunda kalıyorlar, yarısı ziyan oluyor. Ama bu erken uyarı sistemiyle bilinçlendiriyoruz çiftçilerimizi.
İzmir Tarımı uygulaması erken uyarı sistemleri sayesinde çiftçilere kolaylık sağlamakta. Erken don olayları, yağış olayları, rüzgar, bu şekilde çiftçilere bilgi vererek çiftçilerin ne zaman ilaçlama yapacağını, ne zaman gübreleme yapacağını, ne zaman sulama yapması gerektiğini, toprak altındaki nem değerini üreticilere bilgilendirerek araziden verimli bir şekilde sulama, ilaçlama kullanılması için etkili olacağını düşünüyorum ben uygulamanın.
Yani bu, bu sistem bizi daha bilinçlendirecek. Nasıl sulamamız gerektiği, ne zaman ekmemiz gerektiği, ne zaman gübrelememiz, ne zaman e, ilaçlamamız gerektiğini yönlendirecek bir sistemdir. Kesinlikle çok faydası olacak.